İlk Çağ Felsefesi beşinci Bölüm Platon. Platon en önemli ilk çağ felsefecilerinden biridir. Sokrates gibi önemli bir düşünürün öğrencisi, Aristo gibi bir başka büyük düşünürün ise öğretmeni olması itibariyle ilk çağ felsefesinde önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Doğduğu şehir olan Atina'nın dışına çıkarak Kuzey Afrika, Mısır ve İtalya gibi ülkelerde bulunduğu için düşünceleri yerel sınırların ve küçük toplum etkilerinin dışına çıkabilmiş, kendi zamanının düşünceleri ve felsefecileri kadar kendisinden önceki düşünceleri ve felsefecileri tanıma fırsatı bulmuştur. Tarihteki ilk akademik kurum olan akademiyi kurduğu için felsefi düşünceleri kurumsal bir şekilde yeni nesillere öğretilmiştir arkadaşlar. Hayatına bakalım Platon'un hayatı. Platon, Türkçe diğer adıyla Eflatun, İslam camiasında Eflatun adıyla bilinir. Milattan önce dört yüz yirmi yedi yılında doğdu ve milattan önce üç yüz kırk yedi yılında ölmüştür. Kimi kaynaklar doğum yerini Atina olarak, kimileri ise Agensia adası olarak belirtir. Platon önemli ilk çağ filozoflarının öğrencisi olmuştur. Ancak hiç şüphe yok ki Platon'un en fazla etkileyen filozof yirmi yaşında öğrencisi olduğu Sokrates'tir. Platon otuzlu yaşlarının başında ülkesinin dışına çıkarak Kuzey Afrika'yı, Mısır'ı İtal- ve İtalya'yı gezmiş. Bu ülkelerde gördüğü şeyler onu değişim, durağanlık, tarım, ticaret, zenginlik ve yüksek kültür gibi konularda düşünmeye sevk etmiştir. Yazdığı diyaloglar ona şöhret getirmiştir arkadaşlar. Yaşadığı ülkenin siyasal sorunlarıyla ilgilenen Platon, hocası Sokrates'in idamından sonra pratik siyasetle olan bağını tamamen kopardı. Siyasetle ilişkisi teorik düzeyde sınırlı olarak kaldı. Buna rağmen onun ideal devlet görüşü siyasal düşünceler tarihinde önemli bir yaklaşım olarak bugün bile yerini korumaktadır. Felsefi düşünceyi siyaset, ahlak, estetik, varlık ve bilgi felsefesi gibi alanlarda temellendiren Platon, kurduğu Akademi adlı kurumla bu düşüncelerin sistematik olarak derinleştirilmesini ve öğretilmesini sağladı. Platon'un kurduğu Akademi adlı eğitim kurumu günümüz üniversitelerinin bilinen en eski atasıdır arkadaşlar. Akademi üniversitelerin, yani ilk kurulan üniversite gibi düşünebiliriz. Platon maddeci felsefeye karşı idealist felsefeyi, felsefeyi savunmuş ve idealizmin temellerini atmıştır. Platon Sokrates'in öğrencisi, Aristo'nun ise hocası olması itibariyle kuşaklar arasında felsefi düşüncenin aktarılması da önemli bir yere sahiptir. Etkisi günümüze kadar gelen görüşleri diyalog biçiminde yazılmış otuzdan fazla eserinde anlatılmıştır arkadaşlar. Platon'un eserlerine bakalım. Akademiyi kurduktan sonra Platon zamanın önemli bir kısmını yazı yazmaya adamıştır. Kendisinden önceki pek çok yazarın aksine Platon'un eserlerinin hemen hemen tamamı bugüne kadar ulaşmıştır. Bugün Platon'a atfedilen otuzdan fazla diyalog söz konusudur ve bu diyalogların yirmi beşinin Platon'un eliyle kaleme alındığı kesin olarak bilinmektedir. Platon'un eserlerini diyalog biçiminde yazmıştır Platon. Diyalog biçimindeki eser tiyatro senaryolarına benzer biçimde karakterler arasındaki tartışmaların sırayla konuşma formatında ifade edilmesine dayanır. Böylece felsefi olduğu kadar edebi niteliklere de sahip eserler ortaya çıkar.
Platon'un eserlerine gelişim evrelerine ve Platon'un kişisel yaşamındaki dönemlere göre iki genel kategoriye ayıran yazarlar vardır. Bunlar erken ve orta dönem diyaloglar ve geç dönem diyaloglar şeklinde ayrılmışlardır yazarlar. Platon'un eserlerinin tamamı göz önünde alındığında şöyle bir genelleme yapmak mümkündür. Erken dönem eserlerde diyalogların baş aktörü Sokrates'tir arkadaşlar. Bu diyaloglarda ortaya atılan düşüncelerin Sokrates'e mi ait olduğu yoksa Platon tarafından Sokrates karakteri aracılığıyla mı dile getirildi, yalnızca diyaloglara bakılarak kolaylıkla karar verilebilecek bir konu değildir. Diğer yandan Platon'un orta dönem yani Meno, Phaedo, Symposium ve Devlet gibi diyaloglarından itibaren kendisine ait görüşleri dile getirmeye başladığını söyleyebiliriz. Bu nedenle Platon'un er, erken dönem fikirlerinden söz ederken sıkça Sokrates'ten söz etmek kaçınılmazdır. Ancak erken dönem yapıtlarına bu tür göndermeler yapıldığında tarihsel bir figür olarak Sokrates'e mal edilen görüşlerin gündeme getirildiğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte orta ve geç dönem eserlerinde Sokrates dahil hangi karakter konuşturulursa konuşturulsun, Platon'un kendi görüşlerine doğru bir geçiş olduğu da söylenebilir arkadaşlar. Platon'un varlık anlayışı. Platon'un varlık hakkındaki düşüncelerini anlamak için onun Türkçe'ye biçim veya form olarak çevirebileceğimiz idea ve edios kavramına bakmamız gerekiyor. Platon eski Yunanca olan idea ve edios kelimelerini birbirine yerine kullanır, birbirinin yerine. Her iki kelime de eski Yunanca'da görmek anlamına gelen idenin kelimesi, idein kelimesinden türetilmiştir. Platon'a atfedilen idealar dünyası tabiri bazen idea sözcüğünün İngilizce'deki karşılığı fikir düşünce ile karıştırılarak fikirler dünyası olarak Türkçeleştirilmektedir. Türkçedeki bu kullanım yanlıştır. Doğrusu biçimler dünyası veya şekiller dünyasıdır. Hatta formlar dünyası tabiri de kullanımdadır ve bu kullanım da doğrudur. Platon düşüncesinde gerçek varlık ile oluş yahut maddi varlık birbirinden farklıdır. Bu ikisi arasındaki farkı anlamak için Platon'un temel düşüncelerinden birini hatırlamak gerekir. Platon'a göre duyularımızı konu olan şeylerle formlar dünyasındaki şeyler birbirinden mahiyet itibariyle farklıdır. Formlar dünyasındaki şeyler bilgiye yani epistemeye konu olurken fenomenler yani pneumonia dünyasındaki şeyler kanaatlere yani doksalara konu olurlar. Platon'un epistemolojik düşüncesindeki bu ayrım ontoloji anlayışında da benzer bir şekilde yer alır. Formlar dünyasındaki varlıklar geç, gerçek varlıklardır. Oysa fenomenler dünyasındaki varlıklar formlar dünyasındaki gerçek varlıkların duyularımıza konu olan basit yansımalarıdır. Nasıl ki bilgi yani episteme, kanaat yani doksa karşısında üstünlüğe sahipse gerçek varlık ontos onda maddi varlıktan, yusi'den veya oluştan üstündür. <clears throat> Platon'un bilgi anlayışı. Platon'a göre içerisinde yaşadığımız dünyanın ötesinde bir dünya vardır. Bu dünyaya onun tabiriyle kısaca formlar dünyası diyebiliriz. Platon bilginin ortaya çıkması için ona zemin teşkil eden formların varlığının elzem olduğunu öne sürer. Platon'un bilgi anlayışı ile ilgili önemli bir noktayı onun Phaedo adlı eserindeki şu özü, sözü özetlemektedir. Bilmek hatırlamaktır. Bu sözden açıkça anlaşılan bilginin belirli formlar halinde zaten var olduğu, İnsanın belirli yöntemler izleyerek bilgi sahibi olmasının ise yalnızca bu bilgileri hatırlamaktan ibaret olduğudur. Platon her bir eşya, varlık ve olayla ilgili özel niteliklerin insan beyninde zaten yer olmadığını, yer aldığını pardon ve bilmenin bu nitelik ve nicelikleri hatırlamak olduğunu söylemez. O formlar şeklinde insan zihninde muhafaza edilen bilginin eşya ve varlıkla her karşılaştığında onlar aracılığıyla beyinde yeniden canlandığını söyler. Yani hatırlamanın konusunun eşya hakkındaki çok özel bilgiler değil, formlar olduğunu söylersek Platon'u daha iyi anlamış oluruz arkadaşlar. Devlet adlı eserinde Platon bilginin nesne, nesnesinin sonsuz varlık yani formlar olduğunu, buna karşılık doksanın nesnesinin ise duyulara konu olan varlıklar ve değişim olduğunu söyler. Başka türlü söylersek bilginin yani epistemenin konusu varlık kanaatinin konusu ise varoluş veya oluştur. Platon Sokrates'in diliyle eğitilmiş insan ile eğitilmemiş insan arasındaki farkı anlatırken meşhur mağara benzetmesini geliştirir. Platon bu noktada doğduğu andan itibaren bir mağaranın duvarına yüzü dönük şekilde zincirlenmiş insanları kafamızda canlandırmamızı ister. Bu insanlar arkadan gelen ışığın etkisiyle duvardaki gölgelerden başka bir şey görememektedir. Işık kaynağı ile bu insanlar arasında hareket eden nesnelerin de gölgesi doğal olarak da bu duvara yansımaktadır. Duyduğu an, doğduğu andan itibaren çok uzun yıllar bu şekilde nesneleri algılayan bir insanın günün birinde zincirden kurtularak gölgelerin sahibi olan gerçek nesnelerle karşılaşması durumunda bu nesneleri algılamasının çok zor olacağını söyler. Bizim algıladığımız dünyadan uzak bir yerde formlar dünyasının bulunduğunu ve zihnimizin basit bu basit algı dünyasının ötesine geçerek formları akla konu etmesinin de aynı derecede zor olduğunu belirtir. Platon ilerleyen zamanlarda bilgi ve kanaat arasındaki farkı biraz daha netleştirir ve bilginin ortaya çıktığı yeri akıl yani nous, kanaatin ortaya çıktığı yeri ise duyular olarak gösterir arkadaşlar. Platon gerçek anlamda bilgi sahibi olmak için yani formları akla konu edinebilmek için sarf edilen en üst düzeyde zihinsel çaba ile düşük düzeydeki akli çabalar yani öncüllere dayanarak matematiksel çıkarımlar yapma arasında yani sanat ve zanaat yani tekne arasında fark gözetir. En üst düzeydeki akli işlemler diyalektiğe dayanırken aşağı düzeydeki akli işlemler mantıksal çıkarımlara dayanır. Platon'un ruh anlayışı. Platon'un ruh anlayışı felsefi literatüre önemli bir kavram olarak girmiş olan Platonik dualizm yani Platonik ikilik düşüncesine dayanır. Bu dualizme göre ruh ve beden birbirinden mahiyet itibariyle farklı iki varlıktır. Platon'un metinlerinde ruh tabirine karşılık kullanılan orijinal kelime puşe'dir. Yani okunuşu püşe.
Bu kavram zaman içerisinde Avrupa dillerinde pişe olarak geçmiştir. Pişe sözcüğü modern sözcüklerde, sözlüklerde ruh olarak tanımlanmaktadır. Psikoloji yani ruh bilimi söz, sözcüğü de bu kökten türetilmiştir. Diğer yandan Platon'un eserlerinde geçen puşe sözcüğünün Batı dillerinde çoğunlukla akıl anlamına gelecek şekilde tercüme edildiğinde hatırımızda tutmamız gerek. Platon'un puşe kavramına Türkçe en uygun anlamsal karşılığı akıl ve can kavramlarının karışımı olduğu düşünülebilir. Zira Platon felsefesinde puşe yalnızca insanların değil, bitki ve hayvanların da sahip olduğu bir şeydir. Platon'un dualizmi ister istemez onu şu soruya da yanıt vermeye zorlamaktadır. Ruh ve beden birbirini etkileyebilir mi? Platon'a göre ruh ve beden birbirini etkiler. Bedenin ruhu etkilediği iddiasına en kolay gözlemlerle ulaşılabilir. Bu nedenle Platon felsefesinde bedenin ruh üzerinde etkili olacağına olduğuna dair iddia ile karşılaşmak beklenen bir durumdur. Ancak Platon düşüncesini çarpıcı kılan ruhun beden üzerinde etkili olduğunu iddia etmesidir. Platon'a göre ruh beden üzerinde etkiye sahiptir. Platon'un bu düşüncesini modern bilimin verileri ışığında şöyle örneklendirebiliriz. Aşık olduğumuz insanı gördüğümüzde heyecanlanırız. Heyecan anında vücudumuzda adrenalin salgılanır. Böylece ruh halimizdeki bir değişiklik, heyecanlanma bedenimiz üzerinde bir değişikliğe, yani kandaki adrenalin miktarında artışa yol açmış olur. Böylece Platon düşüncesinde ruhun beden mahiyet, mahiyet, bedenden mahiyet itibariyle farklı, bağımsız bir varlık olmakla kalmayıp bedeni etkisi altına alabilen bir varlık olduğu iddiası ortaya çıkmaktadır. Platon'a göre ruh her ne kadar bütüncül bir şekilde görünüyorsa da parçalı bir yapıya sahiptir. Başka bir deyişle işleyiş itibariyle bakıldığında ruhun kendi içerisinde parçalardan oluştuğu görülecektir. Bu parçalar Platon'a göre üç tanedir. Bunlar sağduyu, öz ve iştah şeklinde arkadaşlar. Ruhun ölümsüz olduğu ve bir bedenden başka bir bedene geçtiği düşüncesini Pythagoras ortaya atmıştır. Platon bu düşünceyi daha ileri götürmüş ve kimlik, hayatta kalma, dirilme ve ruhun bedenden ayrılması fikirlerini geliştirmiştir. Hatta Platon'a göre ruh bir bedenden ayrıldıktan sonra insan bedenlerine yerleşebileceği gibi insan harici, harici bedenlere de yerleşebilir. Ruhun belli bir zamanda belli bir bedende yerleşik olması onun bu bedenden önce ve sonra da var olmayı sürdürdüğünü düşünmemize engel olmamalıdır. Platon'un ahlak anlayışı. Platon'un ahlak anlayışı onun bir dizi kavrama nasıl başvurduğuna ve bu kavramları birbirleriyle nasıl ilişkilendirdiğine bakarak anlaşılabilir. Bunlar erdem, hedonizm yani hazcılık, mutluluk, iyi kötü ve eylem kavramlarıdır. Platon felsefesinde erdemin iki erdemin farklı görünümleri vardır. Cesaret, ölçülülük, bilgelik, dindarlık ve adalet. Platon'a göre erdem tüm eylemlerin yegane amacı olmalıdır. Başka türlü söylersek erdem, eylemin kendisine içkin değildir. Mesela içerisinde öldürme olan veya bir başka insana zarar verecek olan bir eylemin yalnızca eylem şekli nedeniyle kötü olduğunu söyleyemeyiz. Eylemin iyi ya da kötü olduğunu ayırt etmenin yolu eylemle amaçlanan şeyin erdem olup olmadığına bakmaktan geçer. Bu şekilde Platon erdeme eylemler üstü bir konum verir.
Platon'un ahlak anlayışını ortaya koymak için söz edilmesi gereken bir başka kavram hedonizm ve onunla ilişki içerisinde olan mutluluk kavramlarıdır. Hedonizm eylemlerin nihai amacının haz duymak olduğunu söyler. Bu haz doğrudan eylemin kendisinden kaynaklanabileceği gibi eylemle birlikte belli bir amaca ulaşma neticesinde de hasıl, hasıl olabilir. Platon'un hedonist olduğunu, yani tüm eylem ve ahlaki ilkelerin ardında bir tür haz arayışı vardır dediğini iddia etmek doğru olmaz. Platon genel olarak hazzın önemli bir motivasyon aracı olduğunu kabul etmektedir. Fakat hazzın her zaman ve her yerde yegane veya en büyük motivasyon kaynağı olduğu veya olması gerektiği yöndeki bir iddiayı Platon'un diyaloglarında bulamayız. Platon hazzı bir varlık veya olay olmaktan ziyade bir tür süreç olarak görür. Platon'un ahlak anlayışıyla ilgili tespitler yaparken üzerinde durmamız gereken bir diğer konu iyi ve kötü kavramlarıdır. Platon'un iyi ve kötü ile ilgili düşüncelerini, özellikle iyi hakkındaki düşüncelerin en açık biçimde görüldüğü eseri Devlet adlı eseridir. Her ne kadar Devlet adlı eserinde adalet kavramını işlemeyi vaat ediyor olsa da Platon'a göre adalet kavramı başta olmak üzere hemen tüm kavramları anlamak için öncelikle iyi kavramını anlamak şarttır. Bu yalnızca kuramsal bir beklenti değildir. Çünkü Platon'a göre devleti yönetenlerin tam anlamıyla liyakat sahibi olması için iyi kavramını tam anlamıyla öğrenmiş ve içselleştirmiş olmaları gerekir. Platon Devlet adlı eserinde ideal bir devleti tanımlamaya koyulur. İdeal bir devlet iyi bir devlettir. Haliyle devleti yönetenler de iyi insanlardır. Peki iyi devlet ve dolayısıyla iyi insan ne demektir? Platon'a göre iyi bir devlet şu dört vasıfla kurulmuştur: Bilgelik, cesaret, ölçülük ve adalet. Tıpkı ideal devlet gibi onu yöneten insanlar da bu dört vasfı taşır ve bu nedenle iyi olarak tanımlanırlar. Platon iyilik anlayışını ortaya koyduktan sonra Platon, onun kötülük ile ilgili düşüncelerini anlamak kolaylaşır. Zira onun kötülük anlayışı iyilik anlayışına benzer bir felsefi yaklaşımla tanımına kavuşur. Platon düşüncesinde kötülük, iyiliğin olmaması veya eksik olması ile tanımlanır. Platon'un estetik ile ilgili görüşleri, Platon'un estetik ile ilgili felsefesi şu esaslar üzerinde ve temalar etrafında şekillenir. Temelinde ölçü veya ölçüm olan zanaat yani tekne, taklide dayalı olan zanaat yani mimesis, şiirsel yaratıcılığın temel şartı olarak görülen coşku, erotik delilik ve bunun özellikle güzellikle ilişkisi. Platon'a göre ölçü iyiliğin ve güzelliğin temelidir. İyi ya da güzel bir şey yapmak isteyen zanaatkar daha en baştan neyi nasıl, hangi ölçülere ve hangi oranlara göre yapacağına karar verir. Zanaat ürünü olan şey ortaya çıktığında zanaatkar en başta koyduğu ölçülere ne derecede uyduğuna kadar, böylece hedefine ne kadar ulaştığına karar verir. Bu ilke edebi ürünler yani şiir, resim gibi edebi ürünler kadar el sanatları ürünleri için de geçerlidir. Burada sanatsal olan şey ölçüleri tutturabilmek, daha doğrusu uygun ölçüleri uygulayabilmektir. Platon felsefesinde taklide dayalı sanat yani mimesis için de ölçü son derece önemli bir ilkedir. Yalnızca burada Platon'un taklit yani mimesis kavramını çok geniş anlamda kullandığını bilme, bilmeyiz.
Ona göre en yüksek düzeyde sanatsal icra, kutsal icracı yani Demogrus tarafından ortaya konandır. Zira kutsal sanat icracısı evreni ve tüm varlığı ideaların veya değişmez formların taklidi olarak meydana getirmiştir. Platon her ne kadar insani yaratıcılığın en yüksek düzeyini devlet adamının tasarım ve uygulamalarında görse de tekneden farklı olan bir yaratıcılık türünden daha söz eder. Bu yine insana özgü olan şairane yaratıcılıktır. Şair sıradan bilginin ötesine geçerek kutsal şeylerle temas kurar. Böylece şair duyulara konu olan dünyanın içerisinde yazıyor olmakla birlikte bu dünyanın ötesine geçerek bir tür meczupluk hali içerisinde kutsal olandan ilham alarak şiirini yazar. Platon'a göre şiir yalnızca biçimsel ölçüleri yerine getirerek bir zanaat icra etmek şeklinde görülemez. İçerisinde kutsal alana ait şeyler de barındırdığı için bu sanat şekli tekneden farklıdır. Şiirsel delilik ne basitçe kelime ve gramer üzerindeki ustalık ne de bunun ötesinde ilahi yaratıcılıktır. Her ikisinin arasında bir yerde bulunmaktadır. Platon şiirsel deliliğin dört farklı delilikten yalnızca biri olduğunu söyler. Diğer üçü kehanet, meczubiyet ve erotik deliliktir. Platon modern zamandakilerin zamandakinin aksine sanatı özerk ve bağımsız bir alan olarak görmez. Ona göre sanat bir şeyler yani temsiller oluşturmanın bir aracıdır ve kendi içerisinde bir değer taşımaktan çok oluşturduğu şeylerin değeriyle ölçülür. Platon'a göre yaratıcı ve üretici sanat bir site devletinde yeni nesilleri sağlıklı, uyumlu ve akla uygun biçimde yaşamaya teşvik etmenin yollarını aramalıdır. Buradan anlaşılacağı gibi Platon sanata açıkça eğitsel bir işlev yüklemektedir. Sanatın bu eğitsel işlevi gerek içerik gerekse biçim bakımından bazı yasal düzenlemeleri de beraberinde getirir. Düzenlemeler olmadan sanat insan ruhuna, akla ve iyiliğe uyumlu bir nitelik gösteremez. Platon'un siyaset hakkındaki görüşleri. Platon'un siyaset ile ilgili görüşlerini ihtiva eden başlıca üç eseri vardır. Devlet yani ideal devlet, devlet adamı yani politikus ve yasalar, noimi yani. Platon'un siyaset felsefesini devletin ve toplumun kuruluşu ile ilgili olarak öne sürdüğü ilkelerde aramak doğru olacaktır. İdeal devletin kuruluş ilkeleri hakkındaki görüşleri Platon'un Devlet adlı eserinde yer alır. Diğer görüşleri ise büyük oranda Devlet Adamı ve Yasalar adlı eserlerinde serdedilmiştir. Her şeyden önce devlet ve toplum kurmak siyasi olduğu kadar etik bir konudur da. Dolayısıyla idealist felsefenin de gereği olarak siyaset Platon düşüncesinde etikten bağımsız olamaz. İyi tasarlanmış ve düzenlenmiş bir devletin başında erdem ve bilgelik sahibi bir yönetici bulunur. Bu yönetici sıra dışı bilgeliği sayesinde toplumun yararına olan şeyleri herkesten daha fazla bilir. Elbette bilgelik ve erdem konusunda onunla aynı seviyede olan başka kişiler de olabilir. Ahlak sahibi bu filozof veya yöneticinin en büyük kılavuzu kendi özgür ve olgun vicdanıdır.
Ancak gerek duyduğunda kendisi kadar erdemli ve bilge olan kişilerle de görüş alışverişinde bulunabilir Platon'a göre. Platon devleti yönetmeye aday olabilecek diğer kişilerin de her zaman eğitimden geçirilerek böyle bir görev için hazır hale getirilmelerinin gerekliliğini vurgular. Bu eğitimin amacı kişinin kendisine olduğu kadar topluma da yararlı olacak bilginin, becerilerin ve erdemlerin aşılanmasıdır. Böylece iyilik siyasetin nihai amaçlarından biri olarak tanımlanmış olur. Devlet bu şekilde kurulduktan sonra yönetim önem kazanır. Platon'a göre yönetebilmek için öncelikle devletin yurttaşları belli açılardan sınıflandırması gerekir. En alt düzeydeki sınıf el emeğiyle üretimde bulunan ve belirli fiziksel ihtiyaçlara bu şekilde cevap veren insanlardır. Bu insan grubu hacim itibariyle toplumun en geniş tabanını meydana getirir. Bunun bir üzerinde koruyucu, koruyucu sınıf yer alıyor bunun üzerinde. Bu sınıf ideal toplumu devleti korumakla görevli ve korumakla ve barışı egemen kılmakla görevlidir. Platon'un sınıflar arasında çizdiği ayrım keskin çizgilere dayanır ve hiçbir sınıf diğerinin işine karışmaz. Diğer yandan Platon'un siyasi görüşlerinde savunma sınıfı yalnızca savaşma, savunma, öldürme gibi işlerle uğraşmaz. Entelektüel yönlerini de geliştirir ve bu yönleriyle de toplumun kuruluşuna destek olurlar. Platon'un iş bölümü bir tür kast sistemi olarak da anlaşılmamalıdır. Tam tersine Platon örneğin asker sınıfından birilerinin uygun özellikler taşımak ve belli eğitimlerden geçmek kaydıyla otuz yaşından sonra yönetici sınıfına geçebileceğini, hatta geçmesi gerektiğini söyler. Platon kendi tanımladığı ideal devlet ve toplum sistemini ortaya koyarken pek tabii ki bunun ideal bir sistem olduğunun farkındadır. Platon kendi zamanının devlet türlerini inceleyerek büyük eksikler ve yanlışlar içeren dört farklı devlet türünü tanımlamıştır. Bunlar timokrasi, plutokrasi, demokrasi ve tiranlık. Bu rejimlerin her birinde akıl, erdem, ahlak, ölçülük ve bilgelik gibi kelime, ilkelerin yerine farklı ilkeler yönetim şeklini ve sürecini belirler. Timokrasi şeref ve görev ilkelerine göre yönetilen devletlere işaret eder. Cömertlik ve bol ikram sahibi olma gibi ilkelere sahip askeri yönetimler bu türden devlet biçimine karşılık gelir. Sparta, Platon zamanında bu timokrasi biçimindeki yönetimin tipik örneğidir. Bu tür bir tür oligarşik yönetim çeşidi olan plutokrasi, ekonomik güce dayalı ayrıcalıkları elinde bulunduran sınıfın yönetimde olduğu sistemlere işaret eder. Demokrasi, özgürlük ve eşitlik ilkeleriyle halkın oy kullanarak yönetime dahil olduğu, kuralların belirlenmesinde yer aldığı sistemdir. Platon'un zamanındaki demokrasiyle büyük farklar gösterse de bugün en gelişmiş ve arzu edilen en politik sistem demokrasidir. Ancak Platon eşitlik ve özgürlük fikirlerini aydınlanmacı ve modern politik felsefesinin aksine kusur olarak kabul eder. Tiranlık Platon'a göre demokrasinin sonucunda toplumda bozulma ve çürümenin meydana gelmesi, demokratik yönetimdeki Özgürlüklerin bir tür yozlaşmaya neden olmasıyla oluşan sistemdir. Toplumda kaos ve kuralsızlık baş gösterince gücü bir şekilde eline geçiren tiran büyük kötülükler işlemek zorunda kalır. Bu kötülüklerin neticesinde de mutlaka bir gün yok, yok edilir. Platon aristokratik olarak isimlendirebileceğimiz ve kendisi tarafından tanımlanan ideal devleti bu sistemlerin tamamının üzerinde bir yere koyar. Aristokraside iyi eğitilmiş vasıflı insanların yönetimi söz konusudur. Ayrıca burada eklemek, ekleme yapmak gerekirse arkadaşlar, Platon filozofların kral olması gerektiğini, yani belli bir eğitimden geçirilmiş kişilerin kral olması gerektiğini savunur. Yani filozof kralları benimser daha çok o eserlerinde. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.